Nuri. Nuri ne haber Nuri? Nuri ne haber Kumru? Güzel anne bak. Hiç balkona çıkmıyorlar. Falconetti, Kurban, Çarşı, Junior, annem. Hiç hiç balkona çıkmıyorlar. Kalorifer tepelerindeler. Tarçın. Oradan geçişlere izin ver istersen. Ha. Bak. Oy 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 sevimli kuyruklar. Peri, Badişko, Leyloş. Aman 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 ne var? Kız edepsiz. Özgür. Yamaç ne yapıyorsun Yamaç orada? Tek başına takılıyor. Cemile Sultan. Ay Feraye Can, Tamir. Sıkılıyorlar, sıkılıyorlar. Hep evde.